Bismillahirrahmanirrahim. Hayız ve lohusalığın hükümleri. Hayız ve lohusalık kanları kesildikten sonra gusletmek gerekir. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Sana hayız halinden sorarlar. De ki o bir ezadır. Hayızlıyken kadınlara cinsi münasebetten sakının ve temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. İyice temizlendiler mi o zaman Allah'ın size emrettiği yerden onlara yaklaşın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatma binti Ebu Hubeyş'e şöyle demiştir. Hayızlı olduğun zaman namazını bırak. Kesildiği zaman da yıkan ve namazını kıl. Kadın aybaşı olmakla erginlik çağına gelmiş olur. Artık Allah'ın emirleriyle hükümlü olur, muhatap olur. Hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Allah aybaşı görecek çağa gelen kadının namazını ancak baş örtüsüyle kabul eder. Bu hadis erginlik çağına gelen kadının artık tesettüre riayet etmesini gerektirmektedir. Diğer şer'i yükümlülüklerde bu kapsama girer. Boşanan kadının 3 hayız süresi iddet beklemesi kadının hamile olmadığını ortaya koyar. Boşanan kadının 3 hayız süresi iddet beklemesi kadının hamile olmadığını ortaya koyar. Çünkü iddetin asıl sebebi rahmin temizliğinin bilinmesidir. Aybaşı ve lohusalık sebebiyle haram olan şeyler: namaz kılmak haram, oruç tutmak haram, Kabe'yi tavaf etmek haram, Kur'an-ı Kerim'e el sürmek haram, Kur'an-ı Kerim'i okumak haram, mescide girmek haram, orada eğleşmek veya itikafa girmek ya da orada oturmak haram, eşiyle cinsel münasebete girmesi haram, bir de lohusa veya adetli kadın boşanmaz. Bu da caiz değildir. Onun süresinin belirmesi lazım. Namaz kılmada adetli veya lohusa kadının namaz kılması caiz değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayız gördüğün zaman namazı bırak ve hayız halin sona erince kanı temizleninceye kadar guslet ve namazın kıl buyurmuştur Fatma binti Ebi Hubeyşe annemize. Oruç tutmak. Adet gören veya lohusa kadın oruç tutmaz. Delil yukarıdaki Hazreti Ayşe annemizin hadisidir. Ancak oruç borcu onların üzerinden düşmez. Bu yüzden Temizlenince kaza eder. Tavaf yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac aylarında adet gören Ayşe annemize hayız gördüğün zaman temizleninceye kadar Beytullah'ı tavaf dışında hacıların yaptığı diğer hac ibadetlerini yap ama ne yapma, yapma. Kur'an-ı Kerim'e el sürülmez, mescide girilmez, eğlenilmez, cinsel temasta bulunulmaz. Boşanma, hayız görmekte olan kadını boşamak caiz değildir. Ancak buna rağmen boşama geçerlidir ve bidi talak adını alır.